Değerli Hazirun, öncelikle herkese hoş geldiniz demek istiyorum. Sayın Rektör Yardımcım İrfan Kırıştıoğlu, DOSAB Başkanım Levent Eski, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Çevre Yönetimi Genel Müdürlüğü Su ve Toprak Yönetimi Daire Başkanı Menderes İşçen Bey ve değerli konuklar. Öncelikle herkese hoş geldiniz demek istiyorum. Ben Doçent Doktor Ayşegül Akpınar. Bugün burada yüzer adaların kurulumu ile ilgili olarak çalışmanın ilk lansmanını, açılışını yapmak üzere buradayız. Yüzer ada ne demektir? Yüzer ada nasıl oluşturulur? Bunlarla ilgili uygulamaları, örnekleri de sunmak istedik paydaşlarımıza. Aynı zamanda sizlerle beraber de halkımıza. Çünkü gerçekten bir merak konusu haline geldi. Ben kısa bir sunumum var. Onunla devam etmek istiyorum. Akabinde çalışmadan örneklerle devam edelim. Biliyorsunuz Marmara Denizi, Marmara Denizi'nde e, nüfus yoğunluğuyla beraber sanayi yoğunluğu, boğaz trafiği, tarımsal faaliyetlerin yoğunluğu ve yoğun bir hayvancılık faaliyeti söz konusu. Marmara Denizi'ndeki kirlilik yüklerini ikiye ayırmak gerekirse yayılı kirletici kaynaklar ile noktasal kaynaklı kirleticiler olmak üzere aslında bu kirleticileri ikiye ayırmamız mümkün. Noktasal kaynaklı kirlilik yüklerinde kentsel atık suları ve endüstriyel atık suları yer alırken, yayılı kaynaklı kirlilik yüklerinde ise arazi kullanımı, tarımsal faaliyetler ve hayvancılık faaliyetleri gibi ya da foseptik çıkış suları dediğimiz aslında noktasal olarak kimden geldiği belli olmayan çeşitli kirlilik yüklerinin toplamını ifade etmiş oluyoruz. Bu kirlilik yüklerine baktığımızda noktasal kaynaklı kirlilik yükleri her ne kadar ağır basıyor olsa da yayılı kaynaklı kirleticilerin de aslında görünmeyen olduğu için fark edilmediğini, fakat bunları ölçeklemek gerekirse neredeyse yüzde elliye yakın bir oranda ifade ettiğini söyleyebiliriz. Diyeceksiniz ki yayılı kaynaklı kirleticiler nasıl oluyor da denizlerimizi kirletiyor? Bakın burada alan kullanımına dair bir örnek görüyoruz. Alanda kullanılan çeşitli gübreler, çeşitli hayvansal faaliyetler öncelikle derelerimize, derelerimiz aracılığıyla da denizlerimize ulaşmaktadır. Bu bağlamda da denizlerimizin kirliliği için öncelikle derelerimizin ve tatlı su kaynaklarımızın kıymetini ve bunlarla ilgili çalışmalara öncelik vermemiz gerekmektedir.
Bizler de bu bağlamda Çapraz Çayı üzerinde, ki Çapraz Çayı Marmara Denizi'ne açılan en büyük su kaynağı, tatlı su kaynağı olduğu için iki bin yirmi bir yılında bir proje gerçekleştirdik. Çapraz Çayı ile ilgili olarak bilgi vermem gerekirse büyük bir su kaynağı e, olduğunu söylemiştim. Çünkü buraya Nilüfer Çayı, aşağıdan Uluabat Gölü, daha da aşağıdan Susurluk Çayı, Karadere gibi çeşitli e, tatlı su kaynakları bağlanmakta ve bu büyük su kaynağı en sonunda da Marmara Denizi'ne açılmaktadır. Bu anlamda derelerin içerisinde, Marmara Denizi'ne açılan derelerin içerisinde en büyük su yatağı olduğunu söyleyebiliriz. Bizler e, TÜBİTAK bin bir Ar-Ge projesiyle birlikte Marmara Denizi'ne açılan bu üç lokasyonda öncelikle bir pilot çalışma gerçekleştirdik. Amacımız akan sudaki kirlilik yüklerini durdurmaktı ve bitkilerin bu bağlamda kendi bünyelerinde kirleticileri ne kadar absorpladığını ve fayda sağlayıp sağlayamayacağı ile ilgili bir çalışma gerçekleştirdik ve çalışmamızı başarıyla tamamladık. Çalışmamız bir yeşil çözümdü, fitoremediyasyon çalışmalarıydı. Fitoremediyasyon çalışmalarından biraz bahsetmem gerekirse bu çalışmalar bitkilerle çeşitli kirleticileri, bitkilerin kendi bünyesinde bu kirleticileri toplamasıyla ilgili olarak aslında bir arıtım modelidir. Biyolojik bir arıtım ve yeşil çözüm ifade ettiği için de doğayla uyumlu, istilacı olmayan türler seçilmesi dahilinde de doğaya katkısı olan karbon emisyonunu da keza binaya arttırabilecek önemli faaliyetlerdir. Fitoremediyasyon çalışmalarında farklı kaynaklardan çevreye sanılan, salınan çeşitli e, kirleticileri, azot ve fosfor başta olmak üzere ağır metalleri de bitkilerin tutabildiğini biliyoruz. Bu bağlamda da aslında karasal olarak yapılan çalışmaların ve sucul alanda yapılan çalışmaların da ayrı ayrı modellenebileceğini görüyoruz. Mesela karasal ekosistemdeki fitoremediyasyon çalışmalarında madencilik faaliyetiyle tahrip olmuş alanların iyileştirilmesinde benzer bir model gerçekleştirilebilir ve bununla ilgili çalışmalar yürütebilir, yürütülebilir. Ya da pestisit kirliliği dediğimiz aslında ciddi anlamda bilinçsizce yapılan e, kullanımı, kimyasal kullanımın gideriminde de yine bitkileri kullanabildiğimiz karasal fitoremediyasyon projeleri gerçekleştirilebilir. Ya da kent içerisindeki peyzaj alanlarında alana özgü olarak atmosferik, toprak ya da sucul kirliliği giderebilecek çeşitli fitoremediyasyon çalışmaları gerçekleştirilebilir. Sucul ekosisteme baktığımızda göllerde, derelerde ya da nehirlerde bu çalışmaları yapılı, yapılabildiğini görüyoruz.
Eğer akan sudaki kirliliği gidermek istiyorsak şu orta kısımda olduğu gibi yüzer ada modelini kullanıyoruz. Eğer dip çamurunu iyileştirmek istiyorsak dibe yerleşen bitki türlerini kullanabiliyoruz ya da kıyı ekosistemini iyileştirmek istiyorsak kıyıya yerleştirebileceğimiz bitkiler böylelikle birbirinden de ayrılmış oluyor ve kirleticiye bağlı olarak da farklı bitki türlerini kullanabiliyoruz. Bu çalışmalar uluslararası düzeyde de yapılan çalışmalar. Örneğin Chicago'nun tam ortasından geçen bir nehir üzerinde ilk fitoremediasyon çalışmalarına başlandı. Bakın sol tarafta ilk örneğini görüyoruz. Basit bir düzenekti. Bizim şu anki halimiz diye, diye ifade edebilirim. Ama sağ tarafta yürüme yollarıyla şu an orası kano gezileriyle iyileştirilmiş bir dere haline geldi. Bu çalışmaların biz de ilerleyen zamanda çok daha anlamlı olması ve dere boyunca e, güzel bir yapılanma içerisinde fayda sağlayıcı bir role daha da bürünmesini arzu ediyoruz. Benzer çalışmalar Florida'da da var ve aynı zamanda İspanya'da da dip çamurunu iyileştirmekle ilgili bir grubun çalıştığını biliyoruz. Bizler de e, TÜBİTAK bin bir projesiyle gerçekleştirdiğimiz çalışmayla Bursa Karacabey'de ilk lokasyonlarımızı on bir tane adayla gerçekleştirdik. Bu çalışmalarda biraz önce söylediğim gibi öncelikle e, alandaki kirlilik yüklerinin neler olduğunu belirlemek oldukça kıymetli ve alana özgü bir çözüm modeli olduğu için de alana özgü hangi bitkilerin ne kirlettiği ile ilgili bir tespit yapıp bitki seçimini buna göre gerçekleştiriyoruz. Şu an seçtiğimiz bitkiler bu alandaki kirleticileri giderebilmeye yönelik olarak seçilmiştir. Başka bir alanda bilinçsizce uygulandığında aynı etkiyi göstermemesi olasılığı. O yüzden mümkün olduğunca aynı kirleticiyle mi ilgili konuşuyoruz, benzer bir alanla mı ilgili konuşuyoruz? Bunları doğru tespit etmek, buna bağlı olarak çalışmayı gerçekleştirmek gerekmektedir. Ee, bizim bu lokasyonlarda belirlediğimiz en başta azot ve fosfor yüküydü. Fosfor ve azot yüküne binaen tabii ki çeşitli kirleticiler alanda mevcuttu. Ama en önemli problemlerden bir tanesi de tuzluluk problemiydi. Bu sebeple elimizde çıkardığımız bitkilerin neredeyse yarısını tuzluluğa dirençli olup olmamasına göre de elimine ettik. Bu sebeple ilerleyen zamanda eğer alanda tuzluluk kavramı iyileştirilebilirse alana farklı türlerin ekimi, dikimi de gerçekleştirilebilir. Bu yüzden bu çalışmalar süreklilik arz eden, dönemsel olarak sürekli takip edilmesi gereken canlı, uygulamalı çalışmalar olduğunu da belirtmek isterim.
İlk gerçekleştirdiğimiz projeden birkaç örnek ve buna bağlı olarak da sık bir e, kontrol ve e, sürekli su analizleri ve bitkinin çeşitli kısımlarındaki hem kök hem de üst aksamı dediğimiz bazen gövde bazen yaprakta yaptığımız analizlerle bu kirleticilerin hangi kısımda nasıl biriktiğiyle ilgili süreçleri takip etmiş oluyoruz. Gerçekleştirdiğimiz bu projeyle de fitoremediasyon yöntemiyle yayılı kaynaklı kirleticilerden azot ve fosfor başta olmak üzere çeşitli kirleticileri biriktirme özelliğini bu bitkilerin gösterebildiği ile ilgili tespitlerimiz söz konusuydu. Buna bağlı olarak da e, Sayın Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığımız ve DOSAB yönetimimiz başta olmak üzere Bursa Uludağ Üniversitesi olarak üçlü bir protokol gerçekleştirdik. Bu protokol itibariyle de ilk olarak yüzer adaların yapımı gerçekleştirildi. E, DOSAB yönetimine ilgili süreçte bize destek oldukları için, böyle bir ilk çalışmada yer aldıkları için çok teşekkür ediyorum. Akabinde de adalar hazır olduğunda e, buraya geldi. E, burası Hayırlar Köyü, Çapraz Deresi'ne aslında en yakın lokasyonlardan bir tanesi. Biz bu lokasyonun içerisinde öncelikle Bursa Uludağ Üniversitesi Ziraat Topluluğu'yla beraber çalıştık. Öğrencilerimizle buraya peyderpey geliyoruz ve ilgili kurulumla ilgili e, süreçleri gerçekleştiriyoruz. Bununla ilgili olarak canlı uygulama örneğimiz dışarıdaki alanımızda da mevcut. İlgili uygulama örneklerine de bakabiliriz. Küçük bir videom var, o videoyu izletmek isterim. Bu süreçte aynı zamanda bize Bursa Koza Dağcılık Kulübü de eşlik etti, katkı sağladı. İlgili yapım süreçlerinde onların da desteğini aldık. Böylece aslında biz Bursa geneline, belki ilerleyen zamanda da Türkiye genelinde çeşitli destekler alarak daha da büyüyeceğimize ve bu çalışmaları yaygınlaştıracağımıza inanıyorum. Ben son videomla bitireceğim.
Merhaba, ben Adil Kazancı, Koza Dağcılık Kulübü Başkanıyım. Burada birçok arkadaşımızla beraber güzel ve anlamlı bir etkinliğe için burada bulunuyoruz. Parçayı Marmara Denizi'ne temizliğinde bizim de bir katkımız olsun. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz.
Evet, emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Saygılarımla.
Ee, değerli Hazirun, e, söz almak isteyen ve konuşma yapmak e, ta bizi onurlandıracak olan öncelikle Sayın DOSAB Başkanım Levent Eski'yi kürsüye takdim etmek istiyorum.
Çok değerli sayın konuklarımız, sizleri şahsım ve Demirtaş Organize Sanayi Bölgesi adına saygıyla selamlıyorum. DOSAB sanayileşmenin Bursa'da bin dokuz yüz yetmişli yıllarda başladığında e, Tofaş fabrikasının kurulmasıyla e, sanayici DOSAB kurulmaya başladı. bin dokuz yüz doksan yılında da Organize Sanayi Bölgesi hüviyetini alaraktan e, günümüzde ülkemizin en büyük e, organize sanayi bölgeleri arasına e, giren bir üretim merkezidir. E, çok büyük ağırlıkla tekstil ve otomotiv sanayi konusunda e, faaliyet gösteriyor. E, bölgemizde yaklaşık kırk üç bin kişi istihdam ediyor e, ve bölgenin yıllık ihracat potansiyeli de dört buçuk milyar dolar seviyelerinde. Bursa'nın ilk en büyük iki yüz elli sanayi kuruluşlarından kırk tanesi DOSAB'da kurulu vaziyette. E, Türkiye'nin ilk bin ihracatçısı arasında on beş, en büyük bin firması arasında da on dört DOSAB firması bulunmaktadır. Böylesi büyük bir sanayi bölgesi olarak DOSAB, kurumsal sorumluluk projelerine de, sosyal sorumluluk projelerine de e, anlayış çerçevesinde çevre, eğitim, spor gibi konularda e, proje ve yatırımlar yapan, toplumumuzun gelişimine katkı koyan, fayda üreten, örnek ve öncü olan bir organizasyondur. E, ve bu konuda prensipli olarak geleceğe yönelik her türlü faaliyette bulunmaya kararlıdır. E, bugün burada bu cümlenin bizim ispatı olan bir konuya sizler de şahitlik ediyorsunuz. Marmara Denizi'ne açılan Çapraz Çayı üzerindeki e, yüzer bitki adaları kurarak bitkisel arıtım modeli uygulanması projesine sponsorluk yapmaktan, saha çalışmalarında aktif rol oynamaktan büyük mutluluk duyduğumuzu özellikle belirtmek isterim. on yedi Şubat iki bin yirmi beş tarihinde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Bursa Uludağ Üniversitesi ve Demirtaş Organize Sanayi Bölgesi olarak DOSAB'da bu konudaki e, projenin işbirliği protokolünü imzalamıştık. Artık uygulamaya geçildi ve bundan dolayı da sevinçliyiz. Aynı zamanda bu projenin Marmara Deniz, Denizimizdeki müsilaj sorununa çare olabilecek eylem planlarından birisi olacağına dair inancımız tamdır. E, bu projenin oluşumunda, bu noktaya gelmesinde emeği olan ve bundan sonraki süreçte emek verecek olan herkese sonsuz teşekkürler ediyoruz. Çevre haftasında böylesi anlamlı bir etkinlikte bulunmaktan dolayı duyduğum sevinci bir kez daha e, belirtir, sizleri saygıyla selamlarım.
Sayın Rektörüm, Demirtaş O S B'nin kıymetli temsilcileri, bakanlığımızın ve il müdürlüğümüzün kıymetli katılımcıları, kamu kurumlarından ve üniversiteden gelen e, çok kıymetli e, hazirun, sayın hocalarım, basın mensupları, ben de bakanlığım adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. E, biliyorsunuz iki bin yirmi bir yılında müsilajla ilgili mücadeleye başladığımızda e, o zamandan bu zamana çok şey geçti, çok da çalışma yapıldı. E, kayda değer birçok çalışma var ama e, maalesef istediğimiz hızda e, ilerleyemediğimiz bazı çalışmalar da vardı. Bugün bunlardan tarımsal ve hayvan kaynaklı, yayılı kaynaklı kirliliği önleyebilmek için ortaya koyduğumuz modelin aslında ilk lansmanı için bir araya gelmiş, e, gelmiş durumdayız. Ve bundan dolayı da biz bakanlık olarak çok mutluyuz. Öncelikle bunu ifade edeyim. E, biliyorsunuz aslında tüm kamuoyunun ve herkesin de malumu müsilaj e, sebep olan etmen aslında azot ve fosfor kirliliği. Bu azot ve fosfor kirliliğinin de iki temel aslında kara kökenli kaynağı var. Bunlardan bir tanesi yeterince arıtılmayan evsel ve kentsel atık sular. Bir diğeri de tarım ve hayvancılıktan kaynaklı e, kirlilik. Evsel atık sularla ilgili çalışmalar bir yandan devam ediyor. Onlara şu anda çok girmeyeceğim, çok da zamanınızı almayayım ama e, yayılı kaynaklı kirlilikle ilgili e, aslında ilk e, müsbet çalışmamız bu çalışma. E, iki bin yirmi bir yılında bir TÜBİTAK'ın e, müsilaj proje çağrısı vardı. Ayşegül Hocam oradaki e, başvuruya e, nail oldu ve e, bir pilot ölçekte bir çalışma yapıldı. Sonrasında e, çalışmaları biz tabii uzaktan takip ediyorduk. Geçtiğimiz sonbaharın başındaydı sanırım hocam. E, Ankara'da bir projenin kapanış toplantısında e, bir tevafuk eseri hocamızla karşılaştık. Hocam çalışmaların sonuçlarından bahsetti. O zaman e, gayet de iyi, yani yüzde doksana varan verimlerden bahsettiler o zaman. E, o zaman biz de bunu bir daha üst ölçekte, daha büyük ölçekte bir uygulamasını gerçekleştirelim diye düşündük. Ve bunu e, Marmara Denizi'nin biliyorsunuz bir bilim ve teknik kurulu var. Biz e, yapacağımız kritik çalışmalarda hep onlarla istişare halinde yürütüyoruz. E, Aralık ayının sonunda, geçtiğimiz Aralık ayının sonunda Bilim ve Teknik Kurulu'nu topladık. Oradaki gündemlerden bir tanesi de buydu. E, Bilim ve Teknik Kurulu'ndaki hocalarımız da bu konuya sıcak bakınca hemen sahada bir uygulamaya geçmeye karar verdik ve hocamız da sağ olsun bununla ilgili çalışmalara başladı. E, sudaki son kirletici durumunu tespit etti. Buna istinaden hangi bitki türlerinin burada uygulanabileceğini tespit etti. Bu esnada da Demirtaş O S B'ye de çok teşekkür ediyorum. Onlar da bu işin finansmanı ile ilgili tarafını hallettiler ve çok hızlı bir şekilde aksiyon almamız için gerçekten destek oldular. Tekrar hasreten teşekkür ediyorum bu konu için de. Ve geldiğimiz noktada yüzer adaların dörtte biri sanırım iki yüz elli tanesi şu anda suya inmiş durumda. Önümüzdeki bir ay içerisinde de inşallah bunu bine tamamlayarak toplamda iki bin metrekarelik bir yüzer sulak alanı oluşturmayı planlıyoruz.
E, burası şu anlamda çok özel. E, hocam bahsetti. E, aslında Susurluk Havzası Türkiye'de tarımın en yoğun yapıldığı yerlerden bir tanesi ve bu Susurluk Nehri Bursa'dan gelen Nilüfer Çayı'yla da birleştikten sonra Çapraz Çayı adını alıp Marmara Denizi'ne dökülüyor birkaç kilometre sonra. Marmara Denizi'ni besleyen tatlı su kaynakları içerisindeki en yüksek debili olan yer burası. Ve e, arka tarafına, menbaasına baktığımız zaman aslında ta Kütahya'nın Simav ilçesinden başlayıp bütün Balıkesir'i dolaşıp bütün Bursa'nın yayılı kaynaklı kirliliğini taşıyıp bunu Marmara Denizi'ne götüren de bir kaynak. E, dolayısıyla buradaki pilot çalışma da bu anlamda da çok değerli. E, İnşallah buradaki çalışmanın sonucunda müsbet sonuçlarını aldığımız zaman bunu Marmara Denizi'ni besleyen, yayılı kaynaklı kirlilik taşıyan bütün akarsu e, üzerine de uygulamayı planlıyoruz. E, ben şimdiden emeğe geçene başta Ayşegül Hocama e, hem akademik anlamda hem emeğiyle bütün e, konuya paydaş olan her tarafı bir araya getirdiği için de e, teşekkür ediyorum. Demirtaş O S B'ye tekrar teşekkür ediyorum. E, bakanlık olarak biz de bu konunun e, çok yakından takip ediyoruz. E, ve inşallah Marmara Denizi'nde her tarafı yaygınlaştırıp yayılı kaynaklı kirlilikten Marmara Denizi'ni kurtarmayı e, planlıyoruz. Tekrar teşekkür ediyorum, saygılarımla.
Pek kıymetli Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı temsilcimiz, DOSAB Başkanımız, üniversitemizin kıymetli öğretim üyeleri, e, Hayırlar Köyü'nün sakinleri, sevgili öğrenciler. Aslında e, bu projeyle ilgili e, benden önceki konuşmalar teknik detayları verdiler. Aslında e, bizi en çok sevindiren genel olarak baktığımızda e, bakanlık, e, sanayi ve üniversite arasında e, gerçekten e, sonuç almaya odaklı bir proje olmasıdır. Yani bizim en çok e, bize en çok mutluluk veren kısmı burası. Ve geniş çaplı bir proje, e, çevreci bir proje ve sürdürülebilir de bir proje. Dolayısıyla tamamen ekolojik olarak oluşturulmuş bu yüzer adaların iki bin metrekare değil mi? iki bin metrekare bir alan kapsayacak ve bu çalışmanın sonucunda da bu yüzer adada bulunan bitkilerin absorpsiyon kapasitesi net bir şekilde ortaya konduğunda gerçekten bu bölgedeki hem, hem Çapraz Çayı hem Nilüfer Çayı'nın e, temiz olarak e, Marmara'ya dökülmesi konusunda da ciddi bir e, mesafe alınacak, yol alınacak. Yani bu projenin sonuçlarının başarılı olması, bu bir TÜBİTAK projesi, bin bir projesi e, gerçekten hem bölge için e, hem üniversitemiz için ve hem hem de sanayicilerimiz açısından fevkalade kıymetli kazanımlar olacaktır. Bu açıdan ben bazı tekrarları yapmama adına bütün burada bulunan, projeye ortaklık yapan, projeye gönülden katkıda bulunan kuruluşlara, Hayırlar Köyü'ne, Hayırlar Köyü'nün sakinlerine e, burada teşekkür etmek istiyorum. E, Proje birinin bir ön çalışması olduğunu da bildiğimiz için ve sonuçları, ön çalışma sonuçları olumlu olduğu için bu proje bu şekilde geniş çaplı uygulanabilir hale geldi. Ve sonuçlarının da e, gerçekten hem bilime hem çevreye ciddi düzeyde katkı sağlayacağını e, düşünüyorum açıkçası. Ayşegül Hocama da özellikle teşekkür ederim. Aslında bu geniş katılımlı bir projenin hazırlanması da teknik olarak özel bir iştir. Yani e, tek bir kurumdan ziyade birçok kurumun ortak edilmesi, birçok kurumun paydaş olarak projeye katılması da bizi gerçekten sevindiren bir şey. Dolayısıyla Uludağ Üniversitesi olarak ellinci yılımızda böyle bir projenin içinde olmaktan mutluluk duyduğumu belirtmek istiyorum. Ve buradaki tüm katılımcılara da gönülden teşekkür ediyorum.